Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir. Parça incelediğimizde Türkiye Edebiyatı'nın ilk yazılı ürünü kabul edilen sözünden Orhun yazıtları, destan geleneğinden halk hikayeciliğine geçiş dönemi ürünü olan kitabı Dede Korkut, Eski Türklerin yaşamları ile önemli bilgiler içermektedir. 11. yüzyılda Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınan ifadesinden Kutadgu Bilig Türk edebiyatında ilk Yusuf Has yazmış olduğu bu Kutadgu Bilig adlı eser ilk siyasetname olarak kabul edilmektedir. Dolayısıyla boş bırakılan yerlere Orhun Yazıtları, kitabı ı Korkut, Kutadgu Bilig ve Siyasetname sözcükleri getirilmelidir. Cevap D seçeneğidir.